Selamlar, ben Goril Çizgi Roman Dükkanı'ndan Goril ve bugün sizlere Eylül ayında kendime satın aldığım çizgi romanları ve bir adet çizgi roman ıvır zıvırı sayılabilecek ürünü göstereceğim. Öncelikle Türkçelerden başlayacağım çünkü çok fazla Türkçe yok bu ay. En azından benim ilgimi çeken çok fazla Türkçe çıkmamış ve çıkmadı. O yüzden onlarla başlayacağım. Öncelikle kendime Sahir'in Gelini Cilt 1 aldım Kayıp Kıta'dan. Açıkçası bu kitabı daha okumadım. Birazdan bu videoyu çektikten sonra okuyacağım. Yani herhangi bir umudum da yok açıkçası. Ama ve lakin bunu ilk gördüğüm andan beri işte o sahir olduğunu varsaydığım karakter ve işte yanındaki o kadını falan filan görünce benim aklıma sürekli bir Real Real The Girl From The Other Side mangası geldi ki inanılmaz bir kitaptı, inanılmaz bir çizgi romandı. Kendim onu alamayacağımı kabullendim. O yüzden hani bu bana onu hatırlattı. İleride de hani hatırlatsın diyerekten kitaplığıma ekledim. Sahir'in Gelinini umarım güzel de çıkar. Daha sonra Batman gününde koşa koşa gidip aldığımız ve imzalattığımız JBC'den çıkan Batman vs. Robin cildini aldım. Mahmut Asrar'ın çizdiği. Ki hani bunu almışken işte içinde bir sürü ayraç çıktı. Yok işte Batman Joker kartı çıktı. Oradaki etkinlikte bir fotoğraf kulübesi vardı. Orada çekilen fotoğraflar falan filan da var. Aynı zamanda da içinde sağ olsun Mahmut Asrar'ın çizdiği şahane bir Nightwing eskizi var. Yani ben bu seriyi beğenmiştim zaten ilk okuduğumda. Mahmut Asrar'ın çizdiği Nightwing falan çok hoşuma gidiyor ilk gördüğümden beri. Mark Waid'e zaten bayılırım. Bu ay aldığım ve içime sinen Türkçelerden biri oldu bu kitap. Şunu da içine koyayım geri. Satın almadım ama ve lakin yine bir takipçim sağ olsun. Şimdi son bu Jonathan Hickman'ın Avengers serisinde New Avengers 3. ve 4. cildim kaldığını duymuş ve yani dedi ki bana, ben sana vereyim işte sen de benim onun yerine bana başka bir Türkçe cilt verirsin dedi ve onunla bu takası yaptım. New Avengers cilt 4 mükemmel bir dünya oldu elimde. Sadece bir adet New Avengers cilt 3'üm kaldı eksik Jonathan Hickman'ın yazdığı Avengers serisinden. Son olarak da açıkçası bunu almayacaktım ama kargoda gelirken biraz sakat geldiği için, içteki hikayelerinde fena olmadığı için Allah için Joker 80. yıl özel sayısını aldım. Burada beni asıl ilgilendiren şey, asıl beni yükselten şey Eduardo Risso'nun çizdiği şahane Joker hikayesi var. Tom Taylor'ın yazdığı ki Tom Taylor'ı çok sevmem ama iyi bir hikaye bayağı. Nispeten bunun için ve belki de kapak için ama aslen de sakat geldiği için kendime Joker 80. yıl özel sayısı aldım. Türkçelerden bu kadar. Başka kendime Türkçe almadım. Alamadım bir şey olmadığı için. Yalan yok. Diyorum ve İngilizcelere geçiyorum. Birkaç tane yine böyle dükkanın birilerinin getirdiği fasiküllerden kendime çöktüklerim oldu. İşte Excalibur 102. sayıyı almışım. Sırf içinde bir adet işte Jim Lee'nin çizdiği Mr. Fantastic kartı olduğu için. Fena olmadığını bildiğim bir hikaye olan işte X-Babies'in kısa iki şeyin olduğu fasikülü vardı. Bunları alsam mı almasam mı diye çok düşündüm. Hatta yani tam böyle vazgeçiyordum, böyle işte geri koyuyordum. Arkasında Mallrats'in reklamını gördüm. Hayatımda ilk defa üstünde olan reklam için bir ürün satın almış oldum. X-Men Deluxe 2 sayımız var.
Sinister'ın işte bir şeyi olduğu için tam biliyorum açıkçası, kapağı da hoşuma gittiği için aldığım bir adet X Factor sayısı var. Güzel bir sayı olduğunu hatırlıyorum. Çok okuyalı çok oldu ama hani Superman'i Clark Kent'in daha doğrusu babasının öldüğü ve işte orada bir yolculuk yaptığı sayı olan bir Superman sayısı aldım kendime. Bu yine dükkana birileri bir şeyler getirtmişti ve onlardan kendime çöktüklerim. Aynı şekilde işte Action Comics'e Superman'in ilk göründüğü sayının homajı olan bir kapağı olan Superman sayısı vardı, onu aldım. Daha sonradan da sırf adı yani ilgimi çekici mi artık iyi mi kötü mü bilmiyorum ama adı Chicks olan ve yani kapağında kadınlar olan, yani adı sırf Chicks olduğu için aldığım bir fasikülümüz var. İngilizce fasiküllerden bu kadar. Uzun süredir gözümde olan, tam ne zaman okuduğumu hatırlamıyorum ama böyle bu sene içinde okuduğum şahane bir kitap vardı işte Hayao Miyazaki'nin Nausicaä'sı. Muhteşem bir kitap hakikaten yani çok uzun bir hikaye, çok alengirli bir kurgusu var böyle hani Miyazaki'yi evet zaten hepimiz seviyoruz, ben de çok seviyorum ama Miyazaki'nin hikayelerini genellikle anlattığı ve anlatmak istediği şeyin hani en yoğun anlatıldığı işte insan versus doğa kafasının en fazla olduğu, işte ne bileyim hem böyle bir Mesih karakterinin olduğu hem işte yaratıkların olduğu hem dediğim gibi muhteşem bir kurgunun olduğu falan filan muazzam bir kitaptı. Uzun süredir aklımdaydı ve dayanamayıp kendime Nausicaa The Valley of the Wind'in box setini aldım. Muhteşem bir kitap bu arada. Yani satın alın diyemem, belki nispeten fiyatı yüksek bir ürün ama kesinlikle bir şekilde okuyun derim. Muhteşem bir kitap. Eğer Miyazaki seviyorsanız zaten, sevmiyorsanız da. Şöyle atalım. Bir diğer kitabım Frank Cho'nun bant karikatürü olan kitap Liberty Meadows'un ikinci cildi. Ben de bunun birinci cildi yok. Ama hem bant karikatür olduğuna güvendim. Hem de Frank Cho'yu severim hem de genel bant karikatür severim ve de ucuzdu derken hiç çekinmeden kendime Liberty Meadows cilt 2 aldım. Now of Brown'umuz var. Bu kitabı vakti zamanında benim çok sevdiğim bir çizgi roman YouTube'cusu vardı. Daha sonradan bayağı çizgi roman piyasasına da girdi adam. Soyadı biraz zor. Hasan Otsamene El Hou gibi bir adı olan bir beyefendi var. O adam YouTube'da muhteşem böyle çizgi roman incelemeleri yapıyordu. Tam inceleme de denmez ya. Bak bunu böyle böyle yapmış çünkü bunu böyle böyle anlatmış. Çizgi romanı böyle iyi kullanmış falan filan gibi hani çizgi romanlarda yakaladığı mecra şovları anlatıyordu. Strip Panel Naked diye bir YouTube kanalında. Orada bu Now of Brown'u çok övmüştü. Ben de bir ara okuduğumu hatırlıyorum bu kitabı. Açıkçası aklımda hiç kalmamış. Yani dükkana iki tane sipariş vermiştim. Çok uzun süredir rafta duruyordu. Dayanamadım. Baktım bu aya çok fazla bir şey almamışım. Kendime dükkandaki Now of Brown'lardan bir tanesini çöktüm. İlk fırsatta okuyacağım. Yani arkasında da işte Jamie Hewlett'in falan filan da övgüsü var. İçi de çok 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 güzel görünüyor. Dediğim gibi aklımda hiçbir şey kalmadı kitaba dair ama en sonunda değil mi, yıllar sonra almış olduğum için çok mutluyum. Heyecanla okuyacağım günü bekliyorum. Now of Brown'u bir kere daha. Son olarak da hani kesinlikle çizgi roman şeyi sayılmayacak. Ama ve lakin Nasıl açıklarım bunu bilmiyorum ama bu sene okuduğum en iyi kitaplardan biri olan, her fırsatta övdüğüm, hatta hayatım boyunca okuduğum en iyi çizgi romanlardan biri olan Blast'ın hikayesinin böyle döndüğü, bir şeyler anlaşılmaya başladığı şahane bir sayfası var. Hani oradaki çizim de muazzam. Hani ben gayet korsan bir şekilde maalesef bu çizimin işte kaydettim, çıktısını aldım ve çerçevelettim ve heyecanla duvarıma asacağım anı bekliyorum. Manolo Larsenet'in Blast'ından şahane bir sayfayı çerçevelettim kendime diyorum ve Eylül ayında aldığım çizgi romanlardan bu kadar. Ekim ayında görüşürüz.